Kaş düşüklüğü için başvuran ve ameliyatsız yöntem tercih eden hastalarda bizim sunabildiğimiz birkaç yöntem var. Bunlardan birisi botoks uygulaması. Botoks uygulaması hafif düşüklüğü olan hastalarda kaş düşüklüğünü gidererek güzel bir görüntü veriyor. Ancak düşüklük fazla olduğu zaman ve daha güzel bir fark istediği zaman hastalarımız daha radikal bir uygulama yapmamız gerekiyor. Daha radikal uygulama olarak da iplerle kaşı kaldırabiliyoruz. Klasik ip tekniğiyle, kancalı iplerle kaş kaldırma yapıldığı zaman kaş çevresindeki, alın bölgesindeki kemiğe yapışık olan ligamanlardan dolayı kancalı iplerin kalıcılığı çok uzun sürmüyor. Genellikle kancalı ipler uyguladığımız kaş kaldırmalarda 3-6 ay içerisinde tekrar eski haline dönebiliyor. Bu tür durumlarda biz kendi geliştirdiğimiz teknikle iplerle alın bölgesinden açtığımız ufak bir delikten gelerek kaş bölgesinden dönüp yukarı doğru geri gidip düğüm yapıyoruz. Sonuç olarak kancalı ip gibi değil, yukarıdan gelip geri dönen bir iple kaşımızı yukarı doğru asmış oluyoruz. Bazı hastalarda sadece yukarı değil, göz kenarında saçlı deriden ufak bir delikten gelerek gözümüzü yana doğru çekerek gözümüze hafif bir çekik görüntü kazandırabiliyoruz. Yani sonuç olarak kaşımızı kaldırmak için yukarıdan yukarı doğru iplerle çekip yandan da yana doğru çekebiliyoruz. Hastanın durumuna göre bunu hastayla birlikte karar veriyoruz. İşlem yaklaşık yarım saat sürüyor. Lokal anesteziyle yapıyoruz. İşlemin kalıcılığı genellikle 2-3 sene sürüyor.